Başka bir video sorumuz var. İzleyelim, görelim. Duyamıyoruz. Video görüntü var ama ses yok şu anda. Bunda da ses yok. <laughs> Peki sorun varsa ben Instagram sorusu aktarayım. Siz düzeltmeye çalışın. Ses duyamıyoruz videolarda. İzleyicimizin sorusu var. 12 yaşında kardeşimiz hocam. Diyor ki hocam merhaba, ben Nehir, 12 yaşındayım. Bir sorum olacak. Allah bir insanın zenginliğini veya fakirliğini neye göre belirliyor? Biri dört dörtlük hayat yaşarken diğeri neden acı çekiyor, acı yaşıyor? Allah'ın isimlerinden birisi de adil değil mi?
Ya aferin, güzel soruyor. Şimdi bakın, Rabbimizin güzel isimlerinden biri El-Adil, biri de El-Hakem. Yani Hakem isminden sonra El-Adil ismi. Yani Allah adalet sahibidir ve her işinde de bir hikmet vardır. Servet bolluğunu istemeyen yoktur herhalde.
Evet.
Ama halbuki servet yüzünden de başına ne belalar gelmiştir. Keşke fakir olsaydım temennisinde bulunanlar olmuştur. Allah Erhamur Rahimindir. En büyük merhamet sahibidir. Allah Ekramul Ekremindir. Bize düşen ona tefviz-i umur etmek. Ne demek tefviz-i umur etmek? Ona teslim olmak. Yani hayat deyince sırf bu dünyayı da düşünmemek lazım. Sonsuz hayatı da dikkate almak lazım. O halde yani şimdi filan ne kadar zengin ya, ne kadar mutlu, filan ne kadar muzdarip, fakir. Yani belki de asa en tekrahu şeyen fehuve hayrul lekum. Hoşunuza gitmeyen nice şey var ki sizin hayrınıza. Hoşunuza giden nice şey var ki sizin hayrınıza değil. Yani ona teslim olmalı vesselam yani. Aynen böyle hakikaten ben hayatımda gördüm. Önce devlet memuru iken sonra ticaret yapmaya başladı. Efendim büyük servetlerin yönetimine başladı. Tekrar da sıkıntılara girdi. Yani keşke o memuriyetim devam etseydi dediğine şahit olmuşum. Yani bu demek değildir ki iş adamı olmayalım, bu yüklerin altına girmeyelim. İnsanların hayırlısı insanların arasına giren ve insanların sıkıntılarına katlanandır. Yani ben ne yapayım, elimi sıcak sudan soğuk suya koymayayım, oturayım yatayım şurada, öyle değil yani. Öyle değil.
Evet. Yani bir ayette de mümin, cennet yolcusu müminleri anlatırken lizzekatühüm failun. O müminler ki zekat vermekle mükellef olma gayreti içinde olur. Zengin olacağım ki veren el alan elden hayırlıdır. Bir efendim lamba olup da bir oda aydınlatacağına güneş ol da odaları aydınlat. Mevlana da öyle diyor. Bir lamba olup bir oda aydınlatacağına bir güneş ol da odaları aydınlat diyor.
Ya. Demek hocam şöyle demek lazım belki de, takdiri ezele teslimiz ama gayrete de aşığız.
Elbette, evet, öyle doğru efendim.
Evet. Takdiri ezele teslimiz, Cenab-ı Hak öyle takdir etmiş.
Öyle.
Ona teslimiz ama gayrete de aşığız. Bir gayretimiz de olacak mutlaka.
Doğru, doğru efendim.
Cenab-ı Hak mal verir, mülk verir, para verir, zenginlik verir. Cenab-ı Hakk'ın.
Hayırlısını isteyeceğiz.
Evet, hayırlısını istemek lazım belki.
Doğru efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.